Merhaba arkadaşlar, bugün eee, saat <laughs> gecenin beşinde video çekiyorum. Sırf bir haber vermek için <clears throat> YouTube kanalında, yani bu YouTube kanalında yeni bir seriye başlayacağız. Sons of the Forest. İlk çıktığı gün almayı planlıyorum. Eee, The Forest'ı bilmeyen yoktur zaten. İlk oyunu The Forest, ikinci oyunu da Sons of the Forest'a sunulacak bize. E, oyunun fragmanlarını falan YouTube'dan izleyebilirsiniz. Zaten izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Oyunu biliyorsanız. E, oyun çok iyi. Yani ben gayet zaten sevdim. En sevdiğim oyun The Forest zaten arkadaşlar, bunu buradan söyleyeyim. Küçükken internet kafede falan gidip çok oynardık arkadaşlarla. E, yani şunu demek için ben bu videoyu açtım aslında. Sons of the Forest'ın serisi YouTube kanalına gelecek. İzleyip e, görebilirsiniz yani nasıl bir hikayesi var. Ben de ilk defa oynayacağım. Zaten çıkar çıkmaz ben oynayacağım. Ee, bu kadar. <laughs> İyi akşamlar o zaman. Görüşürüz. Ulan gecenin altısında da video mu çekilir ya?